Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili, Manisa Vekilimiz.
İstavrit düştü, ucuz 20 lira. Kaçtan al girsin. Ya 30'du 20 yaptık. 30'du 20 yaptık akşam pazarı.
Bu denizlerle çevrili bir ülkeyiz. Balıkçılık konusunda yapacağımız daha çok iş var, atacağımız çok adım olmakla birlikte Bandırmamız tabii balıkçılık konusu sektöründe önde görünen olan bir ilçemiz. Tabii aynı zamanda bu müsilaj riskinin de azalmasıyla birlikte bu kadar canlı ve kaliteli balıkları burada görmekten ve balık pazarının da bir hareketliliğinden ve fiyatların da uygunluğundan memnun olduğumuzu ifade edebiliriz.
Bulacak alacak, sormayacak artık. Balığı buldu mu taze mi diyecek. Balık bundan sonra bitti, göçmen kuşlar uçtu. Aynı bu da balıklar da uçtu gitti. Şimdi artık istavrit, hamsi, barbuna.